Öncelikle bugün Kahramanmaraşlı olmak benim için çok ayrı bir anlam taşıyor. Bir şeyin üstesinden nasıl geldiğimizi hep beraber göstereceğiz. Aslında bir motivasyon gibi olacak. Ben bir müzisyen olarak onları motive etmek için, onlara biraz moral verebilmek için buradayım. Tabii onlardan aldığım enerji de bana da moral verecek. Benim bugüne kadar yaptığım birçok konserden o yüzden çok farklı bir yeri var ve beni aşırı derecede heyecanlandırıyor. Ve şu anda burada binlerce insan var. Çok güzel bir organizasyon olmuş. Çok mutluyum ve bu mutluluğumu ve duygusallığımı birazdan sahnede paylaşacağım. Bu arada tabii Kahramanmaraş çok ciddi bir toplanma sürecinde ama bu toplanma sürecinde de gayret gösteren birçok insan var. Bunların başında da Sayın Belediye Başkanımız Fırat Görgel var. Ona da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük emek var, büyük özveri var. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler.
Kan ter içinde uykularından uyanıyorsan eğer her gece yalnızlık sevgili gibi.